19 tane UBP'li milletvekilinin 9 tane potansiyel adayı var. Ya sen kazanmayacaksın. Yoktur senin öyle bir kaliberin. Alacağın oy belli değil. Niye adaysın? Adaysın çünkü isten bakan olasın da ondan adaysın. Ben gerçekten kazanacağıma inanıyorum. Ve kazanmak istiyorum. Böyle bir hırs var içimde be kardeş diyorsa amenna, saygım var. Ama sen kazanmayacağını bilirsen ve sen pazarlık yapabileyim diye adaysan sana da yazıklar olsun. Ben bunu ortaya söylüyorum. Yarası olan gocunsun. Yani işte ben de buradayım. Alacaksın 200-300 oy. İstersen seni destekleyeyim. Bana bakanlık sözünü vereceksin. O ikinci tura kalması muhtemel adaylar da onlara o sözü veriyorlar, biliyor musunuz? Ersin Tatar döneminde yaşandı.